Bu adamlar hiç vermiyor ya.
beş yüz altı bir hasar.
Mutluluk, silahını ateşlemeden önceki anda gizli.
Altına bırak istersen. Yok.
Sanat içimden geliyor. Bu dayanılmaz bir dürtü. Son perdeye hazırlan.
Ya.
Mel diyor mel.
Wow, what the fuck?
Bu son diyor.
Anlarsın kanka.
Sanat mantıkla sınırlanamaz.
Pes et. Ben ettim.
Vur lan.
Sahnenin havasını içine çek. Huzurlu seyirci çekmez.
Oy.
Easy bebeğim. Gel, o yok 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 lan, yok yok.
Sen üç sen üç tür Jhin oynuyorsun değil mi?
Para lazım, para lazım. Buna
Tetiği çekmeden önceki an tam bir eziyet.
<laughs> Oğlum bu nasıl oyun?